Bakın, bu adam içi para dolu sırt çantasını helikopterin pervanesine doğru fırlatır ve helikopter anında dengesini kaybeder. Çünkü amacı pilotun dikkatini dağıtıp onu yakalamaktır. Pilot şaşkına dönünce adam hızla çelik kabloyu kapar ve uçurumdaki merdivene bağlar. Pilot kontrolü sağlayıp intikam için adama doğru yönelir. Helikopter yaklaşırken adam merdivene tutunup aşağı atlar. Ancak helikopterin kancası merdiveni koparınca adam boşlukta asılı kalır. Helikopter merdivene takılı kalınca adamın ortağı yetişir. Helikoptere ateş açar. Helikopter gücünü kaybedip düşmeye başlar. Adam tutunmakta zorlanır. Elleri kaymaya başlar. Pilot kokpitten çıkarak adamı yakalar. Adam sıkıca tutununca pilot yukarı çıkarak acımasızca adamın ellerine tekmeler savurur. Pilot tekrar saldırırken adam onu tekmeleyip yukarı çıkma fırsatı bulur. İkili helikopter üzerinde boğuşurken merdiven gevşer. Adam pilotu aşağı düşürüp onu kokpite yollar ve hızla uçurum yüzeyine tutunur. O anda merdiven kopar. Pilot daha ne olduğunu anlayamadan kendini ebedi istirahatte bulur.